Bir saniye. Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar.
Ee,
Gidiyordur kesin böyle.
Oy.
Ya şunu editörle Kutalp'a söyleyin. Şöyle 5 saniye. 5, 6, 7, 6 saniye giriş olmaz oğlum. Bunu introdan sonrasına koyarsın. Şunu Kutalp'a söyleyin ya. Waffın. Söyle şu Sasuke'nin Naruto'yu editörlerini söyleyin.
ben tanımıyorum da Sasuke'ye yazayım.
Alihan'dan biraz kurgu eğitimi alsın. Ne lan bu Kutalp edit? Bunu biz ne zaman yaptırıyorduk biliyor musun? Bu 4 sene önceki videolarda oluyordu bu olay. Bu bir marka.
2018 aynen 2018 videolarında vardı.
Aynen, marka oluşma şekliydi. Artık editörler anladı ki YouTube videolarında böyle isim olarak koyulmaz. Artık videoyu izlediğinde bakarsın ki ismi, asıl olay ne biliyor musunuz? Bunu hayatınızda hiçbir yerinde unutmayın. Bir şeyi ismini görmeden eğer o şeyin ne olduğunu anlıyorsanız demek ki insanların kafasında güzel bir yer edinmişsinizdir. Anlatabildim mi? Yani bu videoyu izleyen bir adamın videoyu izledikten sonra bunu kesinlikle yapmışsa Kutalp yaptı demesi lazım. Ya da bu videoyu yaptıysa Alihan yaptı demesi lazım. Bu artık insanın beynine oturttuğunuz bir reklam şeklidir. Bu değildir. Bu sıkıcıdır. Bu direkt bak ben bunun videosunu izledim tak. 10 saniye gitti bile. Buradan başlarım videoyu izlemeye.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir şekilde lobideyiz. Hepinize hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir şekilde Naruto'nun hesabındayız ve bugün arkadaşlar Naruto'ya 1 2 3 kere yine 1 2 3 kere değil lan 2 kere falan hesabına kışkırtma yapmıştım kardeşim. Bu da üçüncü. Bu en büyük kardeşim. Bunda çok fena şeyler yapacağız hesabına arkadaşlar. Sizler de tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Ve arkadaşlar videonun girişine direkt bir like atıp bir de abone olursanız beni çok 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 mutlu edersiniz. Teşekkür ediyorum şimdiden. Bir de arkadaşlar şurada ve kısmından popülerlik kısmından arkadaşlar bu haftada gördüğünüz gibi birinciyiz.
Çok tatlı söyledi.
Arkadakiler çok fena geliyor. Direkt son gün bu arada bugün.
Yine ekmeğinde
Kardeşim bugün direkt yapıştırın hızlı bir şekilde popülerlikleri, cidden son gün.
Bak 25'e 23'müş.
Son günde güzel popülerlik gelirse beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Sizleri fazla rahatsız etmek istemiyorum.
Neresi arkadaşlar?
Siz anladınız zaten arkadaşlar popülerliği. Şimdi hızlı bir şekilde kışkırtmaya geçelim. Let's go kardeşim. Suç ortaklarım Semih abi. Hoş geldin Semih abi. Nasılsın? İyi misin?
Teşekkür ederim aslan parçası.
Eyvallah eyvallah abi. Şimdi ne yapıyoruz Semih abi? İlk neyden başlayalım?
Eyvallah. Vallahi benim elimde olsa hesabın anası neyse.
Tam o doğru zaten onu yapacağız da.
Şimdi Sasuke böyle damarından gireceğim şey yapayım
Ha.
Bu arada
mı?
Ne
sözleşmeniz bitmemiş, ay sonu bitecekmiş. Bilginiz olsun.
abi?
Arkadaşlık listesindeki bütün kızları sil.
Lan ah lan.
Ah lan.
Abi bence arkadaş listesini harbi.
Yap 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 yap
Bence, bence. Sasuke kışkırtmadır bu.
Tamam. Tamam bekle.
Sasuke şimdi en aşağı in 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 in.
yap yap.
Bir ananı avradını kızlara bak.
En aşağı. En aşağı. Nerede?
En aşağı in. En aşağı in.
Ya yakında.
Fazla da yokmuş lan.
Oğlum erkek ekli lan.
Helal lan. Alina ablamız
Helal lan.
Alina'yı boş ver.
kalsın.
Alina yok ablamızdır o.
Alina bu Şeyma abla.
Bizim Şeymacık var.
Ah be.
Şeyma'yı da silme. O bizim dünyanın en iyi moderatörü silme.
Ah be Şeyma abla.
Silme silme.
Şeyma Çeçen'in eğitiminde.
Yabancı gelemiyor şu an. Bak. Bak.
Ha Özlem bu.
Ha, oo, bak.
Bu da erkektir bu arada. Aa Tansu.
Harbi.
Oğlum Tansu erkek ismi değil mi?
Lan sana.
Oo, Naruto Bey.
Sen buraya Leon
Unisex isim mi lan?
Bir
Tansu.
Aynen yine 8.
Tamam sağ benim abla ya bir tane tanıyorum.
Tansu var benim bir tane arkadaşım. 250 kilo bir kardeşim yani, handbol takımında o. Galeci yani bildiğin. Galeye top girmiyor.
Sil bak sen bak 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 bak.
Bizim dansçı Ezgi ufaklardan.
Kardelen.
Kordelen kordelen.
7 gündür girmiyor. Abicim bunlar niye silmiyor ki bu ya? Bak bak listesini görüyor musun abi?
185.
5 minutes later.
Ne diyorsun?
Tamam şunları bir silelim arkadaşlar. Okey. Şu an bir yaptık arkadaşlar.
Naruto'da 7 tane mi kız varmış? Hadi vay.
Şimdi ikinci olarak kardeşim, ikinci kan damarına dokunuyoruz kardeşim. Klandan ayırır. Yani yok.
Evet, bir daha da bana giremez zaten.
Bir daha girmeyeceğiz kardeşim. Tamam sıkıntı yok arkadaşlar.
Sıkıntı yok yani.
<laughs> En üstteki
Klan ayırır.
Lan keşke girseydi
Yani yok.
Evet, bir daha da bana giremez zaten.
onu.
Bir daha
<laughs> istek atsaydı.
Aynen.
Ulan
Kaos. Aa şey mezarcının.
keşke girseydi şu ya, orijinal değil de keşke girseydi ya buna.
Abi orijinal çünkü
girmeyeceğiz
Hayır hayır orijinal.
bir arkadaş diyor.
Amigo da orada. Orijinal.
Aa.
Aynen Amigo da orada. Amigo arkadaş ya.
Bunlar niye klanda 3 kişi var?
Abi Amigo Gazi bir şey.
Şey aynen.
Da oğlum öyle bir şey mi olur?
Can.
Sezonluk enerji 120 bin diyor oğlum. Bunlar ne yapıyor? Bütün gün oyun mu oynuyor demek bu? Ne? Bu nasıl kasılıyor bu sezonluk enerji?
Kişi nasıl kasıyor lan onu? Ama şeydir herhalde RP'ye çevirmişlerdir.
Abi o şeyden şeye değişiyor ya. Aynen. Mesela kendileri alsam klasik aynen.
Ne bileyim. Bu ne oğlum? Peaky Blinders'lar bile 3 kişi değil lan. Demek ki Peaky Blinders abilerinden daha iyi bir abim.
<laughs>
kardeşim. Tamam sıkıntı yok arkadaşlar.
Sıkıntı yok yani.
Klandan da çıktık, sıkıntı yok.
Abi bir dön bir dön biraz biraz dön.
Şu an
Aynı yere dön.
olarak kardeşim ikinci kan damarına dokunuyoruz kardeşim. Klandan ayırır.
Bir dakika.
Yani yok.
Evet, bir daha da bana giremez zaten.
Bir daha
Dur dur abi. Şartlar seviye 100 üzeri Fatih aç. Fatih üzeri aç. Oy.
Hile Milot'un klanı değil, tertemiz emek.
Bunun için mi geri geldik?
Lan sen 100 level ol önce.
girmeyeceğiz kardeşim.
<laughs>
Tamam sıkıntı yok arkadaşlar.
Sıkıntı yok yani.
Klandan da çıktık, sıkıntı yok. Şu anda ne yapacağız ikinci olarak kardeşim? Bence bir isim kartı alalım.
Ya.
Bir nerede isim kartı, nerede Semih abi? Ayarlara gideceğiz daha, bekle.
Ne sende? Diğerde. Hile kartı var.
Bundan iki tane alalım. Bir tane daha alacağım lan.
Al onu, belki lazım olur ya, boş.
Hayırdır lan? Sinir etme beni abi.
Alma alma Sasuke.
Dur lan hani kendime popülerlik açacağım.
Bana atacağız popülerliği yemin ederim Allah'ın malı.
Ay Allah'ım Allah'ım. Tamam.
Neyse şimdi bütün skinlerini, bütün araba skinlerini, bütün hassasiyetlerini, kontürlerini,
Şimdi ismi değişelim. Bekle.
Ben bunu üşenirim ya.
hesabını, aracını, hepsini. Tamam.
Tamam arkadaşlar sen burayı hızlandır Kutalp abi. Arkadaşlar hızlı bir şekilde şunları çıkartıyoruz.
Bütün kombilerim bu arada.
Sıkıntı yok yani. Benim biliyorsunuz arkadaşlar işsizim. Şunları hızlı bir şekilde çıkartırım ben.
Sasuke.
Hızlandırmamış ama. Hı.
Oha, ağır işsiz. Ağır işsiz.
600 lira.
Emojileri bile kaldırmış abi.
<laughs>
Oha, her setlikten kaldırmış.
What? Sasuke Allah seni.
Var ya.
Oha. Şurası bir saat vardır.
Oğlum bu nasıl bir mal lan?
<laughs>
Harbi siz abi.
Şurası bir saat vardır.
Harbi bu kışkırtmadan can sıkmaya geçmiş. Bunu anasını satayım.
Arkadaşlar şimdi harbiden Kutalp abi büyük ihtimal hızlandırdı. Bir şarkı da koyun abi arkasına. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradan tüm setlerden bombaları, paraşütleri, her şeyi çıkardık arkadaşlar. Büyük ihtimal fazla bir şey kalmadı. Bu setleri falan bitti. Şimdi bence ayarlarına bir şey yapmayalım. Çünkü klasik orada artık bu, değil mi? Bence bir şey yapmayalım. Ne yapabiliriz ki yani?
Burası.
Gelir.
Bakalım bir bakalım nasıl ayarları var ya. Bir bakalım.
Ya gelir mesela şöyle bak, yani normal yani bu da.
Bu ne ya?
Bence gerek yok yani bunlara. Yine de siz bilirsiniz arkadaşlar ama yani siz bilirsiniz yine.
Sasuke bir şey soracağım. Cüksi var ya aşağıdaki onu
Siz bilirsiniz. <laughs>
Siz bilirsiniz yine.
Yine de siz bilirsiniz arkadaşlar ama yani siz bilirsiniz yine.
Sasuke bir şey soracağım. Cüksi var ya aşağıdaki.
Siz bilirsiniz mi diyor. Kendi kendine çelişkiye düşüyor oğlum orada.
Yani bunlara. Yine de siz
Aynen.
Ama bunu alt yazı açmak lazım bu çocuğu izlerken. Dur.
bilirsiniz arkadaşlar ama yani siz bilirsiniz yine.
Sasuke bir şey soracağım. Cüksi var.
<laughs> Şey,
Siz bilirsiniz de.
O yine bozuldu.
orayı da anlamamış. Orayı da anlayamamış. Bu sistem de anlayamamış orada. Ne diyor lan?
Arkadaşlar ama yani siz bilirsiniz yine.
Sasuke bir şey soracağım. Cüksi var ya aşağıdaki onu 31
Siz bilirsiniz mi?
Bilirsiniz bir.
yapsana ya.
Siz bilirsiniz bir.
Sonra adını bilenler.
Evet. Tamam, bunun adını bilenler bir like atsın.
Ya, o da dediğini anlamıyor arada bir.
Şöyle arkadaşlar.
Tamam. Kontrollere girsene bir. Butonu özelleştir.
Jiroskop oynamıyorlar. Bir jiroskop oynuyor ama bir de oynuyor arkadaşlar. Jiroskoplarına şöyle şey yapalım, sıkıntı yok.
Hayda.
Ya bunlar klasik orada artık, bu hassasiyetlere gerek yok bence yapmayana.
Jiroskop oynamıyorsa niye oynuyor oğlum?
Sen ayarlar bu değil mi?
Oo, ben bozmayayım abi.
Tamam, sakın çık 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 çık.
Çık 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 arkadaşlar, benim ayarlar onlar, tarlayı karıştırmayalım.
Çık. Tamam. Şimdi ne yapalım biliyorsun?
Şimdi geldik arkadaşlar şeye, ismi.
İsim en son olacak Sasuke.
Tam ne söyle.
Ben gümüş parasını hepsini harca, BB'sini hepsini harca, G parasını hepsini harca, profilin çerçevesini çıkart, profilin bütün silahlarını
Ya o şerefsizlik işte ya.
Aynen sana yapılmıştı.
çıkar, arabalarını çıkart.
Bana da yapılmıştır. Çok iğrenç bir şey.
Oğlum bütün pislikler benden
O gün bugündür zor topladım ben onu. Çok iğrenç bir şey o.
Ülkeyi de değiştirmiş ha.
Azerbaycanlı kardeşlerimize selamlar arkadaşlar. Sizler için şunu yapıyorum. Yakışırsınız arkadaşlar. Sıkıntı yok ya. Ay yakıştı la.
Azer çerçevelerden çıkar, çerçeve tıkla, en baştaki çerçeveyi seç.
Sıkıntı yok. Tamam, bu kalsın böyle. Şu kalsın.
Tamam tamam.
Tamam, okey okey.
<laughs> Gülüşe bak gülüşe.
Çerçevelerden çıkar, çerçeve tıkla, en baştaki çerçeveyi seç.
Şu kalsın.
Tamam tamam.
Tamam, okey okey, sıkıntı yok.
Şimdi ayarlara tıkla, ayarlara tıkla.
Eğleniyor şerefsiz.
Ha neresi? Şunu ne yapacak ya?
Bunları çıkar, bunları da çıkar ya. Bunlar ne yapıyor?
Bu.
Neler Victor Victor Allah.
Çikolata Sasuke.
Yo, Victor Victor Victor.
Allah'ını Victor yapma ya. Çok çirkin olur.
Victor Victor.
Oğlum çikolata yap ya.
Victor Victor.
Aa, <laughs> şöyle kalsın abi.
Ha bak ya.
Böyle kalsın, sıkıntı yok.
Tam üstüne hangi kıyafeti giyebiliyorsun?
Başka?
Bir tane şort, bir tane şort.
Emoji yapsana emoji. Emoji.
Solkay bana ne atmış lan?
Koyma abi. He? Hades'i vurdular lan.
O ne lan?
Hades'i vurdular lan. Bu kadar mı güçlüsün? Hades öldü lan.
Bağırdım evde ananı avradını, neyse ben çok bağırmıyorum, hadi görüşürüz abi. Bir tane daha klip var. Onu atarım ama nerede hatırlamıyorum. Bulursam atarım, bulamazsam atamam.
Senin ben kafanı sikeyim. Vallahi amına koydum şizofreni. Siktir et.
Şort giy.
Hayır, etek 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 etek.
Yok bu değil bu değil. Etek etek etek.
Bu.
Dostunu satan Naruto'nun eteğini giysin. En üstteki en başta. Şimdi emoji yapsana bir.
Tamam.
Emoji.
<laughs>
<laughs> Gülüş.
<laughs>
Başka?
Tamam. Onun ismini değiştirelim. İsimden sonra bir profil fotoğrafını değiş.
Aynen öyle, hadi.
İmza kısmına da şey yaz. Ben malım.
Dur dur, bekle bekle, halledeceğiz. Buraya ne yazayım?
Dur Sasuke dur. Dur bir düşüneyim.
Mal Ruto.
Naru.
Dur dur. Yo yo dur dur.
Niye? Bak şöyle abi.
Kim akıl edecek acaba?
Naru. Böyle. Naruto.
Tamam ben aldım aldım.
Bunu Sasuke mi düşündü yani?
Kendisi ay Sasuke söyledi.
Naruto mu?
Evet evet bu bu bu.
İyi mi?
Böyle yap. Evet çok iyi.
Chat düşündük, karar verdik arkadaşlar. Naruto mu yapacağız? Profile de top fotoğrafı koyacağız. Gönder bakayım. Tamam tamam, sıkıntı yok. Böyle arkadaşlar. Hadi bakayım.
Evet.
<laughs>
Naruto pom oldu. Ne yapıyoruz?
Bunların topu.
Hadi bakayım.
Top fotoğrafı bana bir tane atar mısınız? Naruto iyi misin falan yazarlar lan.
Bana en son bir tane fotoğraf atmıştın Sasuke. Bana en son bir tane fotoğrafını Bana en son bir
Atar mısınız? Naruto iyi misin
Aa,
tane fotoğraf
falan yazarlar lan.
arkadaşlar mesaj atıyorlarmış kendisine.
atmıştın Sasuke. Bana en son bir tane fotoğrafını atmıştım. Onu at fotoğrafı.
Ha.
İmza kısmına ben malım yazsana.
Yok ya, buraya bir şey yazmayayım. Boş ver boş ver.
İmza gerektiği gibi mi?
Karıştırma. Arkadaşlar Naruto pom yaptık. Evet. Naruto pom yaptık ismi. Şimdi de fotoğrafı değiştik arkadaşlar. Fotoğrafı böyle yaptık. Bence çok yakıştı arkadaşlar. Sıkıntı yok ya.
Aa.
Çok güzel oldu.
Naruto artık öyle bir hesap yok. Harbiden çok güzel oldu arkadaşlar.
Çok güzel oldu.
Çok yakıştı. Sıkıntı yok yani arkadaşlar. Güzel, ben beğendim bu arada.
Bir tane klana soksana Sasuke. Katıl desene bir rastgele bir tane klana gireyim.
Harbi şuraya katılalım ha. Lan istek diyor.
Davetler klana kat.
Ha girdim lan direkt.
Tam Turan Azerbaycanlı kardeşlerimizin klanında oldu.
Harbiden ha. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Klanda banlı banlı
Herkes klan
Azerbaycan
adamlar var abi.
klan.
kardeşlerimizin.
Ne güzel bir klanmış.
<laughs>
Lan değil, sıkıntı yok.
Neyse tamam.
Ben neredeyim lan?
Dükkana tıkla Sasuke şimdi. Dükkana tıkla çabuk.
Ha.
Oradan bir tane motor al.
Abo.
Kendine gönder. Sonra bay.
Son olarak da arkadaşlar artık bir gelsin. Son olarak arkadaşlar bombayı atıyoruz. Sıkıntı yok. Burada birincide kim var ya öyle?
Barış PUBG turnuvası bizden biri yayın açsa başkasına kanser olmaya bir ayar geçersen. Yani bilmiyorum o konu nasıl olur. Hem de fucking idea guys. Bilemem. Olabilir, olmayabilir. Yani bilmiyorum. İnşallah çok fazla kill alırız ki gözükürüz. Öyle düşüneyim. Ama olursa öyle yaparız zaten. Bu zor. Offline turnuvalı zor.
Lan aa, orada çok kötü duruyor lan öyle.
Değil atalım Naruto'yu.
Şunları bir yapıştıralım. Şunları bir yapıştıralım arkadaşlar.
Şunları bir vur. Vur gelsin kardeşim.
Sasuke bence uçak da attın kendine.
TikTokçu oldu ya, vur gelsin.
Uçak.
3 tane uçak.
Abi onu aç. O olmazsa olmaz kardeşim.
Sana ne yazıyorsun biliyorsun?
Ne?
3 tane uçak yaz at. Ne yaz biliyorsun? Hı.
Enayi uçağı yazıyorum.
Ben topum yaz.
<laughs>
Abi enayi uçağı.
<laughs> Enayi yazışa bak.
Yo ben topum yaz.
Enayi uçağı abi.
Evet dostum.
Enayi nasıl yazacağını sordu ha kesin.
Uçağı.
Uçağı. Uçağı değil Sasuke uçağı.
Abi bak bırak da yazayım ya.
<laughs> Üç ha.
Uçağı değil. Tamam tamam şaka yaptım.
Ha böyle.
Evet. Hop.
Hop.
Tak. Bak bak kaç ucası kaldı ona hiç uca bırakmayalım Sasuke. Araba atalım kendimize. Kaç uca?
Hiç iki tane.
22 iki tane.
İki tane arabacık.
İki tane de günün ilki çak. İki tane. Hop. İki tane daha at ne yaz biliyorsun? Ven ven yaz. Neyse isimsiz attım. Tamam tamam.
Bir tane şundan.
Bak gitmiş. Ha bak 20 40 ucada bile gözü var deli bak 20 ucada.
Abi ne alakası?
Tamam tamam.
Lan çok güzel duruyor burada.
<laughs>
Baksanıza. Ah lan.
Sasuke biraz daha aşağı insene. Biraz aşağı in. Çok acil. Ay in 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 in. İn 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 in.
Ya bu yakışıklı kim ya?
Oha sana bir 50 uçak atmış.
Kim ya bu? Oo iki tane.
Eyvallah.
Oy helal olsun lan bu.
Eyvallah.
İstücü Simi.
No fear Pero.
Eyvallah.
Pero
İstücü simitçi.
Sözümde dururum. Sen bana
Böyle abi zaten her yerdeyim
Helal
demedin mi?
zaman yeter.
olsun lan sana.
Mesela ben dedim ya sana seni yenersen ben.
Eyvallah eyvallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi cidden bu kışkırtma dediğim gibi yani fena bir kışkırtma oldu. Çok teşekkür ederim dediğin için. Görüşmek üzere diyorum. Öpüyorum sizi arkadaşlar. Naruto'ya da kolay gelsin. Popülerlikleri vurun son gün kardeşim. Birinciliği bırakmayalım. Full destek. Bas.
Bas.
<laughs> Ya çok üzüldüm. Şunun size'ını tam Sasuke'ye göre alamadım ya. Ya bırakayım. O yaşta da nasıl alayım? Aha. Vallahi en iyisiz değil kişi deyince akla Sasuke gibi geliyor. Videoda sonra Sasuke abi bizi görebileceğiz. <laughs>